Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni efsane bir geçiş videosuyla sizlerin karşısındayız. Bünyamin kardeşimin Mavera Next hesabındaki belediye binası 15'ten 16'ya geçişini hep birlikte yapacağız. Hep birlikteden bahsediyorum, aynı zamanda kendisi de yanımda. Bünyamin kardeşim hoş geldin.
Buldum abi.
Ne var ne yok kardeşim, nasılsın?
İyi abi, ne olsun, sen nasılsın abi?
İyiyim ben de kardeşim. Bugün hesabını uçurmanın derdindeyiz. Epey bir şeyler biriktirmişsin. Bakalım altın biletimiz olsun, etkinlik biletimiz olsun.
Aynen abi, bayağıdır o.
Epey bir parçalarımız var. Depolarımız full artı full vaziyette duruyor. Kara iksirimiz neden full değil diye soracak olursanız da zaten burada yükseltmelerimizden dolayı fulllemedik ki ganimetimizi çöpe vermemek için. Şimdi şöyle bir gösterim yapalım. Burada sadece Karabüyü fabrikasıyla Barbar Kralımız kalmış ve sadece belediye binamız var. Yani bayağı bir bekledi Bünyamin. Beni bekledi geçiş için zaten. Burada da ufak tefek yükseltmeler var. Onlar çok mühim değil zaten bizim için. Yan köyümüzü de şöyle bir gösterecek olursak tüm yükseltmelerin tamamlanıldığını hep birlikte görüyoruz zaten dostlar. Şöyle arada bir taşımızı da toparlamış olalım. Bu şekilde bir köyümüz mevcut elimizde belediye binası 15 için. Şimdi biz kendi yükseltmelerimizi bildiğimiz kadarıyla düşüncelerimiz doğrultusunda yükseltmeye çalışacağız arkadaşlar. Siz de bu video içerisinde kendiniz belediye binası 15'seniz nelere ağırlık vererek gitmeniz gerektiğinizi daha iyi anlarsınız. Biz yükseltmelerimizi inceden inceden başlayarak yapalım. Şöyle ilk başta bir toplamayla başlayayım. Başkent altınlarımız olsun. Kareksiri dursun. Diğer kahramanlar kitabımız durabilir. Şöyle başkent altınımızı toplayalım. Rünlerimizi toplayalım. Duvar yüzüklerimiz olsun. İksirimiz vesairemiz dursun. İnşaatçı bankamız büyütmesin. Toplamadım. Bekleyelim. Büyük kitabımızı alalım. İnşaatçı iksirimizi alalım. Kara iksirler vesaireler, onlara bakacağız. Bunların hepsini böyle bir sıradan bir toparlamış olalım. Şöyle başkentimizi de yapalım. Rünümüz, elimiz.
İnşaatçı altının inşaatçı iksirini satacaksın mı abi? Bunlar işimize yaramıyor çünkü.
Onlar şu anda belki yarayabilir. Kitapları alarak götürebilirsek. Çünkü burada etkinlik içerisinden alabilmeyi düşündüğümüz bazı şeyler de var. Etkinlik teklifleri doğrultusunda da arkadaşlar ekipmanlarımızda Karataş ve Sihirli Aynayı şu an için pek almayı düşünmüyor Bünyamin. Kendisi de öyle istemedi. Burada kitaplarımızı alarak götüreceğiz. Kitaplarımızla beraber yükseltmelerimizi yapacağız. Yarın bir gün taşı yükseltip o şekilde alırız diyerekten kendisi öyle istedi. Şimdi biz şöyle toplamaya başlayalım. Şöyle şöyle full. Burası full artı full vaziyette. Son 800'lük kalmış. Problem değil. Yağmacı arabamızı alalım. Yıldız cevherlerimizi alalım. Klan kalesi pastamız dursun. Şöyle cevherlerimizi toparlayalım. Bayağı bir toparlamalı bir şeylerimiz olacaktır. Ekipmanlarımızda da yükseltmeler yaparız. Bazı ekipmanlarımızın geri kaldığını görüyoruz zaten. Birazdan oraya kısmını da gösterelim. Hesabı adam edeceğiz. Zaten bu köyden adam olur mu serisindeki bulunan klanın içerisinde şu anda yardımcı lider Bünyamin kardeşim sağ olsun epey o klanda bana yardımcı oluyor. Öyle götüreceğiz işlerimizi birlikte. Bu hesabını da kendisi orada geliştiriyor zaten. Klan kalesi pastası dursun. Ve sattık madalyalarımız dursun. Şöyle cevherlerimizi aldık. 9120 madalyamız var. Şurada da bakalım ekipmanlarımızda da yükseltmeyi istediğimiz nelerimiz var. Bünyamin aklından geçen bir şey var mı? Şunu yükseltelim abi dediğin bir şeyin varsa hatta direkt basabiliriz.
Benim önceliğim şampiyon abi.
Şampiyon önceliğin.
Abi şampiyon. Aynen.
Çizmen 23 seviye, güzel.
Bir de o var.
O iyi. Roket mızrağı basabiliriz. Kalkanıdan ziyade roket mızrağı bir iki seviye versek mi acaba diye düşünüyorum. Roket mızrağı verebiliriz belki ya, bakalım. Aynen, saldırı sayısında artış varmış.
Evet,
Sence verelim mi bir seviye buna?
evet, belediye 17 falan bu çok işime yarayacak. Bu da olabilir.
Yani bir seviye vereyim çünkü saldırı sayısında artış olduğu için. Bu dursun. Kalkanda da şu anda bir can artışı konusu olduğu için sadece roket mızrağı bir seviye verelim elimizdekiyle.
Olur.
Ardından belki sonsuz kitaba nerf geldi. Pek iş olmayabilir. Bakalım şimdi. Demirci de şimdilik kalsın.
İstersen yavaştan belediye bas bence istersen.
Değil mi? Yavaştan belediyemizi basalım. Çok da bekletmeyelim. Yıldız bonusumuz vesairemiz gelecek. Onunla beraber daha da fazla fazla yükseltmelerini gerçekleştirir zaten. Duvarına kadar full artı full bir hesap var karşımızda arkadaşlar. Şöyle belediye binamıza hayırlı olsun diyelim bakalım.
Bombalar da
Hadi. Şöyle bastım. Burada bastık. Ve kitapla direkt bitirişimizi gerçekleştirdim. Hayırlı uğurlu olsun. Bünyamin kardeşim sana.
hepimize hayırlı olsun.
<laughs> Şimdi şurada inşaatçı çekicini çekmek istiyorum.
Evet.
Tamam mı? İnşaatçı çekicinde yerleştirilmemiş binamız varmış. Şöyle dekorasyonlarımızı dizdiğimiz yerde bir bakalım. Dekorasyonlarını nereye koyuyorsun? Hiç koymuyor musun dekorasyon?
Dekorasyonları direkt yok. Direkt kaldırıyorum. Bayağı da bir birikti onun orada dekorasyon.
O zaman kenara da dizebiliriz aslında ya dekorasyonlarımızı. Ne dersin?
Kapı dekorasyonları.
Neyse, yükseltmelerimizi yapacağımız şeklimize bir geçelim. Şöyle bir bakış yapalım. Şimdi ben monolite direkt çekiç vurmanın taraftarıyım bence.
Olur.
Çünkü kara iksir kasması zor ve süresinde de aynı şekilde 7 gün olduğu için direkt bir üst seviyeninkine atlaması iyi. Çekici direkt monolite vuruyorum. Senin de okeyin varsa.
Bir de kart, taktik avcı uçağına bakabilir misin? Sol sana.
Taktik avcı uçağını kitapta vurabiliriz. Ganimeti hallederiz zaten. Çok bir şey yok ganimette.
Tamam olur. Aynı hesaba gidiyor zaten.
Aynen öyle. Taktik avcı uçağını o kitapla bir tane daha kitabımız zaten şuradaki, yani arkadaşlar dediğim gibi etkinlik biletindeki maksadımız bizim buradan kitapları çekmek. Hatta şu anda hop yanlışlıkla almayalım. Kitabımızı çekeceğiz. 1900 epey bir 3 kitabı da alırız gibi gözüküyor. 3000, 5700.
Ya, hatta kahramanlar kitabı da alırız iki tane.
İki tane de kahramanlar kitabı alırız. Oradan kahramanlar salonu için de bir yükseltme daha yaparız.
Evet,
Epey bir iş olur bizim için.
aynen. Monolith'e bas gitsin abi.
Tamam dur, monolitten ziyade şu elimdeki duvarları bir bitireyim mi? Duvar yüzükle ne diyorsun?
Bas bitir gitsin.
İki tane basabiliyormuşuz. İki tane duvar yüzüğümüzde basalım. Şöyle ilk iki tane duvarını ben basmış olayım. <laughs>
Siftah senden.
Güzel oldu. 750 bin de burada varmış. Dur bakayım. O zaman ben bir monoliti çekiçleyeyim. Direkt ilk etapta şöyle. Hop bismillah. Monolitle işimiz kalmadı. Monoliti aradan çıkardık. Bu seviyesi de zaten artık bir üst seviyelerde gelir. Onda sıkıntı yok. 11 milyon 200 bin diyor. Şöyle kalan kalemizin içerisinde topladığımızda direkt buna basacak kadar seviyemiz var. Kartal topuna bir seviye verebilirim. Şimdi onu da verebilmek için gidiyorum etkinlik biletimizden. Bir kitabımızı patlatıyorum. Gidiyorum kartal topunu basıyorum. Ardından direkt bitiriyorum. Kartal topuyla da işimiz bitti. Mis gibi oldu. Şimdi şunları unutmadan sana söyleyeyim.
Bunları bence sen kendini normal süreli vaziyetiyle birleştirerek götür. Daha iyi olur. Kitabı vesaireyi basma. Çünkü ağır savunmalar daha iyi olur senin için.
Neden ki? Tamam.
Şimdi kahramanlar salonumuz burada 11 milyon 200 bin istiyor. Bunu basmamız gerekiyor ki çünkü seviyemizi verebilelim. Ardından bir kitap daha alacağım sana buradan. Şöyle bir kitap daha aldık. Kahramanlar salonuna basıyorum ve bitiriyorum.
Bas abi.
Bu da hayırlı olsun. Ardından kahramanlar salonunun içerisine geçmişken Okçu kraliçemize bir seviye verelim burada. Değil mi?
Ver, ver gitsin abi. Ona 5 seviye verebiliriz.
Şu anda değil mi? Elimizdeki kitaplara bakarak yapabiliriz sanırım öyle bir şeyler.
Evet.
Bakacağız ürünlerimizle. Şimdi 232 bin ilk seviyeyi verdim. Buradan bitirdim. Mis. 240 bin. Şimdi rünümüzü kullanalım.
Evet.
Rünü kullandık. 400 bin oldu. Gayet iyi. 240 bin. Şimdi bir seviye daha vereceğim. Ardından gideceğim altın biletimizden bir kahramanlar kitabı daha alacağım. Sonrasında bunu da bitireceğim. Şimdi 160 binden 248 bine kasması bizim için kolay olacaktır. O yüzden kasarız onu. Diğer yükseltmelerimizi yapalım ki ganimetimizi eritebildiğimiz kadar eritelim diye düşünüyorum. Şimdi araştırma laboratuvarımız için de tam güzel bir seviyemiz var. Araştırma laboratuvarında kitap vuralım mı? Ne dersin?
Sen bilirsin abi. Sence basalım mı o sonraki plana mı kalsın? Kalesi de var.
Klan kalesi de var. Araştırma laboratuvarını bence bir aradan çıkartalım. İçindeki yeni bir yükseltmeye basalım bence.
Olur, onu da basalım o zaman.
Şöyle bir kitap daha alıyorum.
İşaretleri de.
Bir kitap daha aldım. Sonra buradan gittim. Bunu bastım. Ardından peşine bitirdim. Mis. 2 milyon 400.
Abi bizim iki tane savaş kitabımız var. Nelere basacağız onları bir bakalım.
Savaş kitabımız var. Şimdi sen hava saldırılarında gittiği için ejderler de bayağı iyi olduğu için ejderi basabiliriz bence burada direkt. Ne dersin?
Ejder olabilir.
Bunun da seviyesi için şu anda bunu bile basabiliyoruz bu arada. <laughs> Kartal topunu aradan çıkardığımız için.
<laughs> O da olabilir aslında.
Altın rünümüz de var elimizde. Ha dur, altın rünüyle bir altınlı bir şey daha basabiliriz. Dur bakayım altın rünüyle ne bassak?
Sadece o belliye basabilirsin altın ürünüyle. Ağır savunma olarak.
<laughs> Neyse dur, o kadar karıştırmayalım ortalığı değil mi? 17'ye falan geçirttirmeyeyim ben seni hemen.
<laughs>
Geçirttireyim, senin duvarlarını bitir diyormuşum şimdi direkt. Sen duvarcısın zaten hacı. O zaman
Aynen, duvarlar bizim için kolay olacak.
şimdi kitap, bunu bitirdik. Bunda da işimiz kalmadı. Bir kitap daha alabiliyoruz mu ona bakacağım. Kitabımızda işimiz bitti. He. İksir rünümüzü
3 tane şey baksana abi, kaç tane kahraman kitabı alabiliyorsun oradan?
bakalım. 3.4 milyon. 3 tane alabiliyorsun şu anda kan.
3 tane. Evet. 95 seviye yapabiliyorsun kraliçeyi. Bitirebiliyorsun.
Ganimetimizi kastığımız takdirde ama.
Aynen öyle.
Şimdi dur o zaman. Rün var mı burada? Dur bakayım, buraya hiç bakmadım ben öyle. Ha burada rün de var aslında da. Depo dolu diyor. Depomuzda bizim kara iksir rünü ne ihtiyacımız var? Aslında kara iksir... Aa şuradan da toplayalım ya. Bir saniye. Şuradaki kara iksirleri niye toplamadım ben?
Şuradaki kara iksirleri.
Burada altın iksir de var abi.
Altın iksirle bakacağım onlara. 2.4 mü? Şu anda bir harcamayalım. 190 bin. Biz bir 248 binin tamamlayalım arkadaşlar. Kraliçe için. 58 bin kasıp hemen ganimetimizi geliyoruz. Evet arkadaşlar, kara iksirimizi kastık ve kaldığımız yerden yükseltmelerimize devam ediyoruz. Siz burayı 1-2 saniye olarak gördünüz sadece ama biz <laughs> arka planda biraz daha ganimet kastık.
<laughs>
Şimdi direkt okçu kraliçeyi şöyle bir basışını gerçekleştiriyorum. Kanka ardından direkt buradan bir kitap alıp bitiriyorum. Değil mi?
Aynen öyle. Bitir abi.
Şimdi şöyle bir bitiriş daha gerçekleştirdik. 3 seviye kraliçeye vermiş olduk. Gayet iyi. Şimdi 9 milyonumuz vardı burada. Şöyle 9 milyondan 2 milyon kara iksirimizi topladık. Kara iksir demişim. Kara iksir kasa kasa kara iksir olduk iyice. 11.2. Bir savaş sizlerle birlikte atalım. Zaten 200 bin kasmamız gerekecek. Ejderi bitirmek istiyorum. Şöyle bir hemen seri atış saldırısı. İlk atan köyde de ganimet çıkması da iyi oldu. Bünyamin senin şansına iyi köyler çıktı. Hızlıca kastık ha ganimeti yalnız.
Aynen öyle. İlk saldırıda hemen güzel ganimetler çıkıyor.
Evet kesinlikle.
Ya da bu kupayı mı bu özellik yoksa?
<laughs> Belki de bilemiyoruz. Şimdi ejderhamızı basacağım. Ardından savaş kitabıyla bitireceğim. Burada ejderhayı da aradan çıkardık. Gayet iyi oldu. Şimdi iksir ürünümüzü şurada bir kullanım sağlayalım. İksir ürünümüzü kullandık. Ardından savaş kitabı alacak mıyız biz buradan? Evet, bir tane savaş kitabı alabiliriz buradan aslında.
Yok, almayacağız oradan. Bir tane elimizde var, bir tane de altın milletten geliyor.
Altın bilettekini aldım zaten. Aldım aldım.
Al
Altın biletli kitap namına bir şey kalmadı. Şimdi araştırma laboratuvarında aslında savaş kitabından ziyade büyü basıp büyü kitabını değerlendirebiliriz elimizdekiyle ya. Yıldırımı basalım bence. Ne dersin? Ganimet kasman için senin için iyi olur.
büyük kitabı. Tamam. Basıp basıp bitireceksin şeyi. Yıldırım evet şeyi kitabıyla.
Aynen. Yıldırım büyüsünü basıp bitireceğim şu anda. Ve bitirdim. Şimdi elimizdeki kalan iksirle de bir tanesini basalım. Kendi kendine yükselmeye devam etsin. Tüm araştırma iksirlerimizi kullanırız zaten. Neyi basabiliriz hacı sence?
Balon olabilir. Balon olabilir. Elektro olabilir.
Sen seç hadi bakalım.
Hangisi daha uzun süreliyse onu bas abi.
8 gün, 6 gün, 7 var, 7 gün. 8 gün elektro.
Aynen bas gitsin.
Şimdi bir elektroyu basabiliriz. Elektroyu da basalım, aradan onu da çıkartalım. Şimdi şöyle hemen laboratuvardaki iksirlerimizin hepsini kullanacağım. Bayağı bir 5 tane iksir kullanmışız biz burada. Gayet iyi oldu.
Yani 5 gün. 5 gün o azalacak.
Aynen öyle.
2 falan kalıyor.
5 güne yani 3 gün sonra bu senin elinde tertemiz gözükecek. Şimdi 7.4 milyon, 7.3 milyon altınımız var, tamam mı? Bununla aslında bir tane birleştirme yapabilirim ya, dur. Bir tane birleştirme yapalım. Ha, biraz daha ganimet, hemen ganimet. Zaten ilk köyde hemen çıkıyor. İlk çıktı da. Şöyle bir tık daha ganimeti kasalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece spam. Benim adam etmeye çalıştığım köydeki seriyi biliyorsunuz. Ondaki yaptığım saldırılar da böyle. Gördüğünüz gibi hemen hızlı hızlı ganimetimizi kasabiliyoruz. Yıldırımı alıp yıldırımı fullememizdeki maksat da gördüğünüz gibi zaten tamamıyla Bu maksattır. Hop şuradan da Devok'u da attık. Mis gibi ettik. 10 milyonumuzu kastık bile arkadaşlar. Şimdi şuradan bir birleştirme sağlayalım. Okçuyu birleştireceğim ben. Çoklu okçuyu birleştireceğim ilk etapta. Burada da ilk birleştirme olduğu için vatandaşımızın tanıtım videosuyla karşınızdayız. İki normal savunmayı alıp birleştirecek daha da güçlü bir savunma elde edeceğiz. Aynen öyle. Bunun köyümüzde nasıl savunacağını görmek için sabırsızlanıyorum. Biz de sabırsızlanıyoruz. Şöyle yapıp birleştirmeyi sağlayabiliriz. Tam şuraya denk getireceğim. Şurada yapıyorum.
Orada olmaz.
Çoklu okçun hayırlı uğurlu olsun. Şimdi mis gibi ilk şeyimizde basmış olduk çoklu okçumuzu.
Bu çok çok okçu yükselmiyor değil mi? Seviyor.
Çoklu okçu bir seviye daha alıyor. Sonrasında diğer seviyesi için belediye binası 17'ye geçmeni istiyor. Şimdi altın ürününü kullanıp bir çoklu okçu daha alabilirim. Ardından bir de seken top daha da alabilirim. Öyle yapalım mı istersen?
Olur.
Şimdi
Daha da ağır savunma kalmadı çünkü değil mi?
aynen öyle. Alacağım bir şey kalmadı. Sadece yükselteceklerin kaldı. Rünü ben burada kullanıyorum. Şöyle savunmalardan dedim. Bunu ilk başta sonra alırız dedik ama sonra almaya gerek kalmadan şu anda ilk etapta aldık bile. Şöyle bir tanesini aldık. 14.4 milyon oldu. Şimdi seken topumuzu da aldık. Gayet iyi yükselttik ha bayağı. Bunu da aldık.
Aynen öyle abi. Ben bu kadar
Şimdi 9.6 milyon. 9.6 milyon için şunu da toparlayalım bu arada.
İnşaatçımız kaldı. Onu videonun sonunda al bence.
Nasıl yani? Ha, bunu da alayım, ondan sonra bitireyim.
Daha yok, yok.
Tamamını kullanalım bitirelim değil mi? Arkadaşlar seken topumuzu da almak için biraz ganimetimizi toparlayalım. Sonrasında da seken topumuzu basıp tüm inşaatçı iksirlerimizi de ona basalım. Hadi bakalım şimdi ganimetimizi seken topu basacak kadar bir ganimet toparlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, ganimetimizi tamamladık. Bir seken topumuzu daha alıyoruz ve almadan önce bir saniye unutmadan almadan önce bir duvar daha basacağım. Bu 3 tane bastığım duvarı unutma Bünyamin.
Son üç duvarı da sen basacaksın. <chuckles>
<laughs> Son 3 duvarı da ben basayım, tamam öyle olsun. Şimdi şöyle okçu kulelerini. Arkadaşlar bu arada hani biz yükseltmelerimizi köy odaklı yaptık. Bunun altını çizerek söylüyorum. Köyü geliştirme odaklı yaptık. Hızlandırmalarımız da onunla alakalı. Savaş niyetiyle değil, farm odaklı olan bir köy olduğu için bu tamamıyla o şekilde devam ettiriyoruz. Şimdi basacağımız başka bir şeyimiz kalmadığına göre şuradan bir seken topumuzu da alalım. Videomuzun son yükseltmesi olsun. Şunu aldık. Ardından etkinlik bileti içerisinden alacağım inşaatçı iksirleri şöyle 2, 3, 4 tane daha inşaatçı iksiri aldım. Toplamda 5 tane inşaatçı iksirimiz oldu arkadaşlar. Bu 5 inşaatçı iksiri demek 50 saat demek. 50 saat dediğimiz şeyde 2 günden bahsediyoruz. Onların hepsini de basıp ardından şöyle 1, 2, 3, 4, 5 çılgınlar gibi işçilerimizi çalıştıralım bakalım. Şöyle düzenimizi de hemen düzenleyelim değil mi? Şuraya koyayım bir saniye. Düzenimizi de düzenleyelim. YT Enes TEKİN <laughs> yazılı duvar düzenimiz mis gibi gözüküyor.
Belediye Belediye 16'ya geçmek için zamana geldi ve geçmişti bile.
Tabii canım, fazla fazla yani. <laughs> Bayağı bir zamanın geçti gittiydi senin. İyi bir yükseltme videosu olabilsin diye arkadaşlar tamamıyla bu da zaten. Şimdi aslında seken topları falan bittikten sonra buraların düzenlemesini yaparız. Başka da yapacağımız bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Şöyle son kez son kez bir kontrol sağlıyorum ama başka da yapacak bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Gömel, umarım yükseltmelerimizi beğenmişsindir. Ben elimden geldiği kadarıyla mantıklı bir şeyler yapmaya çalıştım. Evet, videomuza katıldığın için de teşekkür ederim Bünyamin'cim. Çok sağ ol, var ol bu hesapta bu yükseltmeleri yaptığın için de.
Teşekkür ederim. Valla ben teşekkür ederim beni konuk ettiğin için.
<laughs> Ne demek kardeşim, her zaman tüm videolarıma bekliyorum seni. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.